Hazır mıyız? Bu bölümde sana Almanca ülkeleri öğreteceğim. Bilmen gereken önemli bir şey var. Önceki videolarda, bu serinin önceki videolarında Woher kommst du, memleket nere e, videosunda sana kommen fiilinin çekimini ve nereden geliyorsun, memleketin nere demeyi öğretmiştim. Bu yapıyı, yani woher kommst du ya da woher kommen Sie, woher kommst du, sen nereden geliyorsun, woher kommen Sie, siz nereden geliyorsunuz e, resmi konuşmada. Ve bunun cevabı olarak ich komme aus, ben geliyorum Türkiye'den. Neydi bu aus prepozisyonu ki Türkçe'de yoktu prepozisyonlar, den, dan anlamına geliyordu. Bunu öğrenmiştik. İkinci olarak bilmem gereken şey şuydu. Birçok ülkenin artikeli yoktu ama bazı ülkelerin artikeli vardı. Artikel neydi? Tanımlılık. Der, die, das diyoruz ya, der, die, das. İşte bunlara artikel diyorduk. Şimdi onun listesine hangi ülkelerin artikelleri var diyorsan açıklamalar kısmında P D F halini ya da web sitesini bulabilirsin. Web sitesi koyarım büyük ihtimalle. Bugün sana tek tek ülkeleri öğreteceğim. Hem artikelli hem artikelsiz. E, hemen birazcık şöyle kayayım ki e, şuraya bayraklarımı ve ülkelerimi çok rahat bir şekilde yazabileyim. Onun dışında lütfen videoya başlamadan önce bana destek olmak ve daha fazla motivasyon vermek için rica etsem bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıya mutlaka bir yorum yapmayı unutmazsan çok çok sevinirim. İlk ülkemiz Almanya. Deutschland. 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 Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Deutschland. Fransa. Frankreich. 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 Ich komme aus Frankreich. Ich komme aus Frankreich. Ich komme aus Frankreich. Fransa'dan geliyorum. İspanya. Spanien. Spanien. Spanien değil, dikkat et. Ben de bazen hala problem çekiyorum. Spanien. Spanien. Şıp derken böyle şıp değil de o u öyle önde değil de Spanien. Yani i'yi bastırmamaya çalışıyoruz. Spanien. Ich komme aus Spanien. Ich komme aus Spanien. Spanien. <laughs> Spanien. Rusya. Russland. Russland. Ich komme aus Russland. Ich komme aus Russland. Rusya'dan geliyorum. İngiltere. England. England. Ich komme aus England. Ich komme aus England. İngiltere'den geliyorum. Brezilya. Brasilien. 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 Ich komme aus Brasilien. Ich komme aus Brasilien. Brezilya'dan geliyorum. Mısır. Ägypten. Ägypten. Ägypten.
Ich komme aus Ägypten. Ich komme aus Ägypten. Azerbaycan. Aserbaidschan. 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 Ich komme aus Aserbaidschan. Ich komme aus Aserbaidschan. Azerbaycan'dan geliyorum. Çin. China. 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 Bunu halk arasında bazı yerlerde Kina, Kina ya da Şina şeklinde de duyabilirsiniz. Ama yüksek Almanca'da en doğru telaffuzu China, yani H harfini, İch'teki C H harfini yapıyoruz. China. Ich komme aus China. Ich komme aus China. Hindistan. Indien. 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 Ich komme aus Indien. Ich komme aus Indien. Evet, şimdi de artikeli olan birkaç ülkeden örnek verebilirim. Artikeli normalde der yani der olan ülkeler. İran, Irak, Libanon, Vatikan. E hangi ülkeler olduğunu anlamışsınızdır. Irak, İran, Lübnan ve Vatikan. Fakat şunu unutmamam lazım ki aus prepozisyonu her zaman arkasından gelecek olan artikelli ismi, Nomen'i Datif'e çevirir. Datif ne demek? Bunu ilerleyen zamanlarda öğreneceksin. İsmin e hali. Ve bunların bir takım kuralları var. Şimdilik sadece şunu bil. Eğer bir ülkenin artikeli der ise, der ise dem şekline dönüşür. Aus dem diyeceğim. Yani bu durumda ich komme aus dem Irak. Ich komme aus dem Iran. Ich komme aus dem Vatikan. Ich komme aus dem Libanon gibi. E bir de artikeli die olan ülkeler var. Eğer bir ülkenin artikeli die ise aus'tan sonra der artikeline dönüşecektir o die artikeli. Dediğim gibi bunu ilerleyen videolarda öğreneceksin. Şimdilik sadece böyle bil yeter. Eğer o ülkenin artikeli nominatif yani yalın halinde die ise aus kullandığım takdirde yıktım tahtayı kırdım. Ich komme aus der diyeceğim. Mesela güzel ülkemiz Ich komme aus der Türkei. Türkiye, İsviçre, Ukrayna. Ich komme aus der Türkei. Ich komme aus der Türkei. Türkei, Türkiye. İsviçre, Schweiz, die Schweiz. Ich komme aus der Schweiz. Ich komme aus der Schweiz. Ukrayna'dan geliyorsan, ich komme aus der Ukraine. Ich komme aus der Ukraine.
Ukrayna'dan geliyorum. Bir de yine artikeli die olan bazı ülkeler var. Fakat bu die normal Türkiye'de olduğu gibi tekil olan değil, die değil, çoğul olan değil. Çünkü bu ülkeler birden fazla bir takım bir şeylerin bir araya gelmesinden kaynaklanmakta. Şimdi tarih dersine girmeyeceğim. Mesela örnek olarak Amerika Birleşik Devletleri, U S A ya da Hollanda.
Niederlande,
Burayla ilgili yine de bilgi vermem gerekiyor ama şöyle başlıyorum hemen. Eğer Amerika'dan geliyorsanız, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Birleşik Devletler çünkü. Ich komme aus den U S A. Burada aus der değil, aus den olacak çünkü plural yani çoğul die'den bahsediyoruz orada. Ich komme aus den U S A.
Niederlande, Niederlande
Aslında bizim bildiğimiz Hollanda. Ama şöyle bir fark var. Önce doğrusunu söyleyeyim. Ich,
Ich komme aus den Niederlanden. Ich komme aus den Niederlanden.
Orada bir endeklinasyon giriyor işin içerisine. Sen böyle öğren. Datifle alakalı bir durum bu. Hollanda dediğimiz bir isim. Holland da var Almanca'da. Holland.
Niederlande var.
Ama ülkenin adı Hollanda sadece onun eyaleti, en ünlü ve en büyük eyaleti, yani büyük ve ünlü eyaleti Hollanda.
Niederlande.
Dolayısıyla ülkenin adı Hollanda değil aslında Almanca'da.
Niederlande ülkenin adı.
Eyaletin adı Hollanda. Holland, Holland. <laughs> Ama biz Türkçe'de komple ülkeye de Holland diyoruz. Neyse, uzatmıyorum konuyu. Bence oldu. Harika. <laughs> Dediğim gibi bana daha fazla motivasyon vermek için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıya mutlaka bir yorum yazmayı unutma. Kocaman bir kalp ya da öpücük ya da herhangi bir şey bekliyorum senden. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.